Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun çok değerli izleyicilerimiz. Bugün Kur'an Ufku kitabımızdan otuzuncu cüzün İnşikak Suresi, yani yarılarak dökülme manasına gelen İnşikak Suresini işleyeceğiz. bir ila yirmi beşinci ayetler arasına. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. İze semâ'un şakkat ve ezinet li rabbiha ve hukkat. İze semâ'un şakkat. İza biliyorsunuz dığı zaman manasında gök, inşakka, inşakka yarıldı. Ee, gökte müennes olduğu için sonunda da cezimli T var. Gök yer, yarıldığı zaman ve ezinet, kulak verip dinlediği, izin verdiği zaman, li rabbiha, Rabbine kulak verip dinlediği zaman ve hukkat, ve gerçekleştiği zaman. Görüyorsunuz göğün yarılması hadisesi ve yine Rabbine kulak verip dinlediği, yani Allah'a itaat ettiği, e, kıyametin başlamasıyla birlikte e, yeniden dirilmenin başlangıcı olan kıyametin gerçekleşmesi Allah'ın e, iznine e, tabi olmakla birlikte bakın e, yerin Rabbine kulak vermesi şeklinde çok hoş cümleler kuruluyor. Ve izel ardu müddet. E, yeryüzü müddet, medde uzattı, müdde uzatıldı, meçhul fiil. Uzatılıp düzeltildiği zaman, yerin uzatılıp e, düzeltilmesi kıyamet gününde tabi yerin altı üstüne e, geleceği için e, yerin altında artık hiçbir şey kalmayacak surette düzleştirilecek. E, dünyanın kuruluşundan bu yana, daha doğrusu Adem Aleyhisselam'ın dan bu yana e, ne kadar insan varsa dirileceği için yeryüzü düzleştirilip o kadar insan, muhteşem bir insan topluluğu o haşir meydanının üstünde olmuş olacak. Evet, yeryüzü onun için düz bir hale getirilmiş oluyor ve el kat, Attığı zaman el ka aslında ama uzatmadan sonra cezim gelince e, bu şekilde o illet harfi e, mahsuf olur, yani kaldırılır. Ma fiha ve tehallet. İçindekileri, yani yeryüzü içindeki şeyleri attığı zaman ve tehallet ve boşaldığı zaman, boş hale getirildiği zaman. Evet, yeryüzünün boşalması, boş hale getirilmesi tamamen içinde ne varsa madenlerden tutun, e, dağlardan tutun, yani e, ne kadar üzerinde girintili, çıkıntılı yer varsa bitkilerinden, hayvanlarından hepsi kıyameti e, hissedecek. O Rabbimizin söylediği gibi e, olacak her şey. Ve ezinet yine aynı şekilde kulak verip dinlediği li Rabbiha Rabbine ve hukkat ve gerçekleştiği zaman. Yani yeryüzü tamamen Rabbimizin emrine girip, hatta e, Zilzal suresini hatırlarsak e, ne oluyor dediği zaman tuhaddisül ahbar, yani haberlerini anlatır yeryüzü kendisi diyor. Yani faaliyete geçer. Ya eyyuhel insanu inneke kâdihun ila rabbike kedhan femülâkîhi. Ya eyyuhel insan, ey insan, inneke doğrusu sen kâdihun, çalışıp çabalayansın, çalışıp çabalarsın, gayret içindesin hep dünyada olduğun müddetçe. Ee, İlâ rabbike, yani Rabbine kavuşuncaya kadar, Rabbine kadar, yani onun huzuruna gidinceye kadar dünya hayatın hep böyle mücadele içerisinde geçer. Hakikaten hiç kimse e, acıdan, elemden, kederden masum değildir. E, aynı bakın fiilin çalışıp çabalarsın. Kedhan bir de e, mef'ulü mutlak olarak tekit verilmiş. İnsan gerçekten de iki günü rahat olsa üçüncü günü mutlaka bir şey çıkıyor. Hiçbir şeye e, belki rahatlıkla ulaşamıyor veya pek çok zorluklardan sonra ulaşıyor. Fe mülakihi ve akabinde de e, laka yulaki buluşmak, karşılaşmak, mülakihi ona kavuşursun. E, yani Rabbine kavuşursun. O zaman ne için çabaladığımızı, ne için gayret gösterdiğimizi, sadece dünya için mi çekilen acılar? Eğer e, Allah rızası için yaparsak bütün bunları, o çabalarımıza da gayretlerimize de e, Allah Teala mükafatlar veriyor.
Eğer mükafatını almak istiyorsak sıkıntılarımızı, çünkü kafirin başında da bu sıkıntılar var. Aynı sıkıntıları onlar da, yani belki parası olabilir zenginlerin, servet sahiplerinin ama her şeyde para değildir. Onlar da başka yönden sıkıntılar içerisindedir. Evladından olabilir, ailesinden olabilir. Yani dört dörtlük bir mutluluk yok dünyada ve Allah Teala dünyayı cennet olamayacak şekilde yaratmış. Evet, dünyanın sonunda fe emmâ men utiye kitâbehu biyemînihi. Artık emma men kimseye gelince utiye ata verdi, utiye meçhul. Utiye kitabehu kitabı verilen kimseye gelince biyeminihi sağıyla yani sağ eliyle e, sağ eline verilen kimseye gelince fesevfe yuhasebu hisaben yesira. Fesevfe e, akabinde sevfe biliyorsunuz gelecek zaman edatı. Hasebe yuhasibu burada meçhulü sondan bir önceki üstün olursa meçhul fiil olmuş oluyor. Hesaba çekilecektir. Nasıl bir hesaba? Hisaben yesira. Kolay bir hesapla hesaba çekilecektir. Görüyorsunuz e, kitabını yani amel defterini sağ elinden alan da aynı şekilde hesaba çekilecektir buyuruluyor. Demek ki hiçbir şekilde hesaptan kurtuluş yok. Ee, sağ elinden verilen derken yani e, sağ İslam'ın temsil etmiş olduğunu görüyoruz. E, cennete gideceklerin sağ ile alametlendiğini ayetlerde görüyoruz. Ama bakın cennete gidişin alameti olmasına rağmen kitabının, amel defterinin yani içinde neler yapıp ettiklerinin bulunduğu sayfa yine de hesaba çekilecek. Tabii nasıl bir hesap? Ee, kolay mı zor mu derken yani Allah'ım bazen dua ediyoruz ya, Allah'ım bizi hesapsızca cennete giren kullarından eyle. Bakın bu ayet bu duanın olmayacağını gösteriyor. Tabii alimler e, diyor ki gelen hani rivayetlere bakarak e, bir arz kabiliğindendir bu e, hesap. Yani yapıp edilenlerin bir değerlendirilmesi şeklinde ve kolay bir hesaptır e, cennete gidecekler için. E, bir buluşma zamanı gibi Rabbimizle kolay bir hesap. Ve yenkalibu ila ehlihi mesrura. Şimdi kitabı sağ elinden alınca yenkalibu, inkalebe yenkalibu döner. İla ehlihi ailesine mesruran, sevinçli olarak döner. Evet, ailesine Sevinçli olarak döner çünkü e, buradan anlaşılan e, kitabı sağ elinden verince hem cennete girilişin alameti oluyor, ailesine döner denmesi de sevdikleriyle birlikte cennete gideceklerinin, yani kimin makamı yüksekse, e, kimin makamı yüksekse oraya eşiyle birlikte, ailesiyle birlikte, sevdikleriyle birlikte gideceklerinin ispatı olmuş oluyor bu ayet. Ve emmâmen utiye kitabehu, kitabı verilen kimseye gelince, verâe zahrihi, zahr sırtı demek, verâe zahrihi sırtının arkasından kitabı verilen kimseye gelince, e, sırtının arkası bazı yerlerde sol eliyle kitabı verilen kimseye deniliyor. Müfessirler diyorlar ki belki almak istemeyince hani kitabını, hani diyor ya başka ayetlerde de, keşke kitabım bana verilmeseydi, hesabımın ne olduğunu bilmeseydim. Hani almak istemeyince belki elini arkasına koyar ama gene de o kötü amel defterini almaktan kurtulamaz. Yani soldan ve arkasından verilenlerin gideceği yer ne yazık ki cennet olmuyor. Bakın bunu o kişi biliyor. فَسَوْفَ يَدْعُوا سُبُورًا. Sevfe yed'u, de'a yed'u, çağırdı manasında, çağıracak. Burası gelecek zaman, sevfe olunca gelecek zaman oluyor. Ahirette suburan, helakı çağıracak. Helakı çağıracak tabi cehenneme gitmektense helak olmayı, yani yok olmayı, helak yetiş, ölüm yetiş, hani Nebe suresinin sonunda da ya leyteni küntü turaba, keşke ben toprak olsaydım diyecek. Evet, e, netice onun için hiç hoş olmayacak. E, solundan ve arkasından amel defterinin al- alınması. Zaten yüzünden de daha önceki ayetlerden de biliyoruz. Yüzünde karalık e, olacak. Cennete gidenin yüzü aydınlık olacak diye daha önceki ayetlerde belirtilmişti. Ve yasla sa'iran, yasla, saliye yasla, yaslandı. Sa'ir, alevli ateş. Yasla sa'iran, alevli ateşe yaslanacak. Çılgınca yanan ateşe yaslanacak. Yaslanacak denmesi burada tabii ki bir alayın da ifadesi olmuş oluyor. Rahat rahat günah işlerken, yani Allah'ı hiç aklına getirmezken, günahları işlerken böylesine bir durumu Rabbimizin kabul etmesi mümkün olmuyor. İnnehu, doğrusu o, şüphe yok ki o, kâne fî ehlihi, ehli arasında, ailesi arasında mesruran, sevinçliydi. Ailesi arasında sevinçli olması, Nasıl insan ailesi arasında sevinçli? Helal şeylerle tabii ki e, sevinçli. E, ama helal haram demeden çocuklarını, ailesini e, mutlu olsunlar diye helal haram demeden bir takım e, işlerin içerisine girmişti. Helal olmayan işlerin içerisine girmişti. Peki bunu niçin yapar bir insan? Nasıl ahiretini tehlikeye atar? İnnehu zanne en len yahura. İnnehu doğrusu o, zanne sanmıştı, sanıyordu. En len yahura. Len asla manasını veriyor. Hara yahuru dönmek. Asla dönmeyeceğini sanmıştı. Evet, burada da niçin günah işlediğimizin bakın e, sebebini Rabbimiz bize söylüyor. Yani e, yeniden diriliş, asla dönmeyeceğini derken yeniden bir diriliş olacağını asla düşünmemişti. Tabi yeniden dirilişe inanmayan kimseler pek tabii ki rahatlıkla günah işlerler. Hesabı sorulacağına inanmayan kişiler rahatlıkla günah işlerler diyor Rabbimiz. Bela, bilakis hiç de onun düşündüğü gibi değil. İnne rabbehu, şüphesiz Rabbi kâne bihi basira. Rabbi onu görmekteydi, görüyordu. Nasıl günah işlediğini, Allah'ı aklına getirmeden neler yaptığını görüyordu. Ama bir fark var ki o kişi Rabbinin kendisini gördüğünü düşünmüyordu. Hesaba çekileceğini ummuyordu. Onun için rahat rahat insan günah işleyebilir. Bir gün hesaba çekileceğini bilen bir insan eğer akıllıysa, bakın bu helal, yani haram yoldan değil, helal yoldan hayatını yaşamaya çalışır. Fela uqsimu bişşafak. La hayır, uksimu yemin ederim. Yuksimu o yemin eder, uksimu ben yemin ederim. Bakın Rabbimiz yemin ediyor neye? Yemin ettiği şeyler çok değerli. Uksimu bişşafak. Şafak vaktine yemin ederim. Evet, e, alimler bunun e, akşamın kızıllığı olduğunu söylemişler. Fecir, e, sabah vakti, e, şafak vakti denmiş ayrıca. Velleyli ve ma vesaka. Evet, şafak vaktine, velleyli geceye, Ve ma vesaka. Vesak diye duruyoruz. E, vesaka topladı, barındırdı. E, İsmi mevsulden sonra gelince toplayıp barındırdığı şeylere yemin ederiz. Burada bakın e, zaman söz konusu. Birisi şafak vakti, diğeri gece. E, gecenin toplayıp barındırdıkları. Evet, gece başka ayetlerde de söylendiği gibi e, bizim özel hallerimizi, e, aile hayatımızı, pek çok şeyi örten bir zaman dilimi ve biz ahiretimizi de bu zaman dilimi içerisinde kazanıyoruz. O gecenin barındırdığı şeyler içerisinde acılar, elemler, ibadetler, güzellikler, pek çok şey e, içerisine alıyor. Rabbimiz bakın bunları işaret etmek üzere onun barındırdıklarına diyor. Vel kameri aya izettesaka toplanıp dolunay haline aldığı zaman aya. Evet, gece e, biliyorsunuz ay çıkıyor. Önce hilal şeklinde başlıyor derken dolunay haline alıyor. E, ittesaka fiili yani toplandığı, yani dolunay haline aldığı zaman aya. Şimdi geceyi söyledi, barındırdıklarını söyledi, şafak vaktini söyledi. Buradan alimler diyor ki e, Rabbimiz e, zamana çok önem veriyor. Çünkü e, geleceğimizin, ebedi hayatımızın tamamını sadece şu e, yetmiş seksen seneye e, sığdırabilip, tabii herkesin de o kadar nasibi yok. Gençken vefat edenler de var. Ama e, zamanın önemine dikkat çekiyor Rabbimiz. Evet, toplandığı zaman aya dedik. Leterkebunne, siz kesinlikle bineceksiniz. Tabakan an tabak. Tabakadan tabakaya bineceksiniz. Tabakadan tabakaya derken halden hale geçeceksiniz. Yani bir su damlası iken bütün azalarımız bağışlandı bize. Yani bir et parçasıyla görmek ne demek? Kulak, bakın her bir uzvumuz, azamız incelendiğinde muhteşem bir sanat eseri olduğunu görüyoruz. Konuşurken herhangi bir zorlanma da hissetmiyoruz. İşitirken de öyle bir dakika ben şimdi işiteyim deyip bir durum söz konusu olmuyor. Evet, çocukluktan gençliğe, gençlikten bir de bakıyoruz ki yaşlanmaya doğru gitmişiz. Halden hale geçeceksiniz. Yani bu halden hale fiziksel olarak da olabilir, manevi de olabilir. Bir bakıyorsunuz üzgünüz, bir bakıyorsunuz sevinçliyiz derken Olgunlaşma dönemi yaşıyoruz gibi. فَمَا لَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. O halde onlara ne oluyor da inanmıyorlar? Yani hem halden hale geçtiğinizi görüyorsunuz. Bu kadar gece, gündüz, zaman, Rabbimizin bütün bu zikrettikleri tesadüfen olacak şeyler olmamasına rağmen nasıl oluyor da, ne oluyor onlara da inanmıyorlar? Evet, inanmama gerçekten de bir düşünce tembelliğinden kaynaklanıyor. Ve izâ kuri'e aleyhimul Kur'anu la yescudun. Ve izâ kuri'e, karae okudu, kuri'e meçhul. Onlara okunduğu zaman, Kur'an onlara okunduğu zaman la yescudun, secde etmiyorlar. Tabi Kur'an onlara okuduğu, okunduğu zaman secde etmiyorlar derken alimler burada secdenin hani itaat etme manasına da geldiğini, Kur'an'a itaat etmiyorlar olduğunu, normal hani e, alnımızı yani tilavet secdesi dediğimiz e, secde olduğunu burada bunu e, işittiği zaman Peygamber Efendimiz veya okuduğu zaman bu ayeti secde ettiğini belirtmişler. Belillezine keferu yükezzibun. Bilakis kafir olan o kimseler yükezzibun, yalanlıyorlar. Evet, e, ancak o gerçeğin üzerine örtendi bu kafir olan, onlar yalanlıyorlar. Vallahu a'lemu bima yu'un. Allah en iyi şekilde bilendir. Bima yu'un. Ev a yu'i. Hani viyada kap da buradan geliyor. E, kaplarının içinde olan şeyleri, yani onların içlerinde, kalplerinde sakladıklarını en iyi bilendir. Bir başka ayette de zaten e, ve esirru kavlekum eviçheru bih. Yani sözünüzü ister gizleyin, ister aşikare söyleyin. İnnehu alimun bizatis sudur buyuruldu. Febeşşirhum bi azabin elim. Artık onları müjdele. Bir azabin elim sıfat tamlaması var burada. Acı veren bir azapla müjdele. Yine Rabbimiz bakın azap müjdelenir mi? E, gördüğünüz gibi onlar nasıl alay ediyorlarsa e, Allah'ın ayetleriyle Allah da onlarla alay ediyor. Azapla müjdele sen de onları diyor. İlla ancak hariç, yani bu azaptan hariç kimler? İllellezine amenu, iman eden kimseler ve amilus salihati, salih ameller işleyen kimseler. Salih amel işleyenler öbürlerinden farklı. Bakın iman edip e, salih amel, yani Allah Teala'nın Kur'an'da söylediği, belirttiği her şey salih amel kavramının içerisine giriyor. Peki e, Kur'an'la, onun dedikleriyle, Rabbimizin dedikleriyle yaşamaya çalışanlar, onlar nasıl, onları nasıl bir hayat bekliyor? Lehum Onlar için vardır ecrun, bir mükafat, gayru memnun. Menne yemunnu bitip tükenmeyen manasına geldiği gibi e, yani başa kakılmayan manasına da geliyor. E, her ikisi de e, olabilir demiş müfessirler. Lehum ecrun gayru memnun. Bitip tükenmeyen mükafat, bir ecir vardır onlar için. Evet, e, dünyada o çok beğenerek aldığımız e, yiyecekler, kıyafetler e, ve pek çok nimet bitiyor, sonu gelmiş oluyor. E, tekrar almak durumunda kalıyoruz. Hatta bazı şeyleri alamıyoruz. Veya çok mutluysak aldığımız bir haberle birden her şey ters yüz olabiliyor. Yani e, mutluluklar tükeniyor. Tabii dünyanın karakteri olarak acılar da tükeniyor. Önemli olan iman edip salih amel e, işlemek buyuruyor Rabbimiz. Evet, çok e, değerli izleyicilerimiz, böylece İnşikak Suresinin sonuna geldik. Sadakallahül azim. Yüce Allah doğruyu söyledi. Bir sonraki programda tekrar sizlerle birlikte olmayı umuyoruz. Allah'a emanet olun.